Hepinize merhabalar muffinlerim. Gördüğünüz gibi biraz şişkoyum ama bu şişkoluktan değil. Ben yine hamile oldum. Yine hamile oldum. Bu video çok kısa olacak. Tek buna haber vermek için aradım. Sürekli hamile oluyorum. Ama sürekli. Dördüncü çocuğumuz olacak. O yüzden biz ranza almıştık zaten. Evi değiştirdik. Villaya taşındık. Görmüşsünüz zaten. İkinci katta odalarını göstereyim çocuklarım ve videoyu bitireceğim. Bir dakika falan var herhalde. YouTube odamıza bu arada ışığı aldım ben. Gidiyoruz. Alo. Zeyze. Gidiyoruz. Evet, Gökay da yanımda, siz gelmemiş. Evet. Çocuklardan biri uyuyor, biri de debere. Lan suyumu çalmışsın. Evet anne. Bakın şöyle bir gariban bir odamız var. Birazcık dağınık görünüyor olabilir ama bu kupayı küçükken tipi tipi Max kazanmış. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne diyorsun lan? Video mu çekiyorsun? Evet. İyice tontonlaşmış bakın. Ya öf. Bu da dalga geçmek için yer arıyor şöyle. Lan iğrenç göründü. <laughs> Rita'nın kıyafetini çaldım bakın. 2 dakika bekliyorsunuz. Evet muffinlerim, şunları getirdik. Çocuğu olur mu? Lan ben bunu kızların odasına koyacağım. Evet. Alabilsem elime. Alamıyorum lan. Uç sen. Uçtum. Aa vermiş ya bir tane. Bir tane daha çıkaralım. Lan. Sahneye davet ediyorum. <laughs>
Hadi
Ya sus Gökay lütfen bak. Lütfen bak. Oo, gözlük takıyor mu?
Biri yaz modası, biri kış modası.
<laughs> Biri de yüzsüz tipsiz.
Modası.
Hadi maşallah. Bu arada size bir haber daha vermek istiyorum. Bunu Mina kazandı. Mina neredesin? Mina bir uyanır mısın? Ama Case uyanmasın da şimdi delirir. Efendim anneciğim. Kızım VIP kazanmıştı değil mi? Evet. Neyde kazanmıştı? Şöyle. Neyde kazanmıştı? Anne, neyde kazanmıştım hatırlamıyorum. Bir de aklımıza gelsin.
Otelde şöyle oldu, tamam mı? Şimdi bir tane şöyle albüm almıştık. Albüm yarışması varmış. Mina çok katılmak istedi. Mina ya da Casey almıştık. Mina çok katılmak isteyince Casey duymadan Mina'ya verdik bu albümü. Alırsak Casey'de alacağız galiba. İşte Casey'nin de var ama şu an nerede bilmiyorum. Mina katıldı. Casey'ye izin vermedik. Hani biraz daha küçük o da. Kalanlı yani şekillerle yazısına da ben biraz yardım ettim. Bir de orada çalışanlar vardı. Onlar yardım etti. Burada albüm hazırlamada VIP aldı. Çok saçma bir konuda ama yine de bunun için bizi köye götürecekler. Köydeymiş yarışma. <laughs> VIP yarışması köyde. Her neyse çok şey yapmıyorum. Anne. Ben hemen diğer albümü getirip geliyorum. Evet getirdim ama Casey kazanmadı. Casey de şöyle bir tane deniz kızı yarışmasında yüzerken birinci oldu. Yüzmeyi öğrettik biz ona. İşte ikisinde böyle konularda kazanmışlığı var. İkisine de ayrı konularda şey yapacağız. Şu anda öğlen uykusuna yatıyorlar bizimle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Gece olacak zaten birazdan, ne öğlen uykusu? Yatsana lan. Allahu Ekber. Ta ta ta. Bananam. Na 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 na. Her neyse dedim. Mafina kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Görüşürüz.